Merhaba, ben Hakan Bilgin. İyi tatillere hoş geldiniz. Bugün Türkiye'nin en gözde beldelerinden biri olan Bodrum'dayız. Ve Bodrum'da en bilinen otellerden birinde La Blanche Island'dayız. Hadi beraber keşfedelim. Bodrum Havalimanı'na indiniz. on beş kilometre sonra otelimize ulaşıyorsunuz. Yani Bodrum'a girmeden hemen tatile başlayabiliyorsunuz. Büyük bir avantaj bence. Güvercinliğe üç kilometre uzaklıkta ama illa Bodrum'a gitmek isterseniz de yirmi dört kilometre uzaklıkta. Aracınız varsa aracınızla gidebilirsiniz. Aracınız yoksa otelimizin hemen önünde otobüs, minibüs, dolmuş, taksi hepsi var. iki bin on dört yılında kurulan otelimiz seksen iki bin metrekarelik bir alana hakim. Ve beş yıldızlı ultra her şey dahil konseptiyle hizmet ediyor. Hadi şimdi villalara ve odalara bakalım. Ha? Ne dersiniz? Şimdi otelimizin odalarından söz etmek istiyorum size efendim. beş yüz sekiz adet odamız var. Bunların içerisinde bin üç yüz seksen dokuz yatağımız var. E, iki yüz altmış iki standart olmakla birlikte yüz otuz bir Super Air odamız mevcut. Ha siz tatile kalabalık geldiniz, yani ailecek geldiniz ve oda sizin için yeterli olmayabilir diye düşündük ve aile odası yaptık. yüz on bir adet aile odamız var ve tabii ki dört adet de suite odamız var. Bunların hepsi ana binamızda mevcut ve her yerden deniz manzaramız var. Çünkü her odada bir balkonumuz ve deniz manzaramız mevcut. Neden? Çünkü burası bir yarımada oteli.
kırk sekiz tane swim up odamız var. Odalar bir artı bir ve jacuzzi'li. Önlerinde sonsuzluk havuzu, deniz manzarası, orman manzarası. Güne böyle uyanmak çok güzel olmaz mı? Ama daha fazlasını isterseniz o zaman kişiye özel hizmetin olduğu on dört tane villamız var. Bu villalarda size özel bir havuzumuz, büyük boy buzdolabımız, alkollü alkolsüz içeceklerimiz ve ikramlar, ikramlar, ikramlar. Villa müşterilerine özel sahilde pavilyon ve restoranlarımız mevcut. Ve yirmi dört saat boyunca kesintisiz room servisi. Sadece villa müşterilerine özel efendim. Ha bu arada diyelim ki otelden çıkmak istediniz. Hemen size bir özel araç tahsis ediliyor. Tabii ki ekstra. E, dediniz ki trafik var. O zaman sizi deniz yoluyla yatla istediğiniz yere götürebiliyoruz. Olmadı havadan gitmek istiyorum, acelem var. Helikopterle gidiyorsunuz. Helikopter biraz ses yapıyor dediniz. Daha hızlı gitmek istiyorum. Hemen deniz uçağıyla istediğiniz yere ekstra olarak ulaştırıyoruz efendim. Hizmette sınır yok. Şimdi geldik havuzumuza, aslında havuzlarımıza. İki tane büyük havuzumuz var. Birisi dokuz yüz metrekare, diğeri beş yüz elli metrekare. beş yüz seksen metrekarelik de bir aquaparkımız var. Kesinlikle denemelisiniz. Nefis büyüklükte. Aynı zamanda bütün havuzlarımız da deniz manzaralı. Çocuklarımızı tabii ki unutmadık. Hem kapalı hem açık havuzumuz var. Yetişkinler için de tabii ki büyük bir havuzumuz, yani kapalı bir büyük havuzumuz var. Ama havuzlar hep deniz manzaralı.
Geldik sahile. Geldik sahile biraz anlamsız oldu. Çünkü burada her yerden sahile gelebiliyorsunuz. bin iki yüz metre sahili var. Ne demiştik? Burası bir yarımada. Her yer sahil. bin altı yüz metrekare de iskele alanı var. Yani her yerden oturup büyük bir keyifle güneşlenerek denize girebilirsiniz. Hem Bodrum manzarasına hem deniz manzarasına harika bir yer. Özel bir tatil yapmak istiyorum diyorsanız o zaman da on altı adet kabana var. Tatilde en çok arzu ettiğiniz şeylerden birisi serinlemektir, serin bir içeceği bulmaktır. Onun için bara ulaşmaya çalışırsınız. Her zaman bulamayabilirsiniz ama bu otelde on beş tane bar var. Yani nereye dönseniz bir barla karşılaşabilirsiniz. Sunset Lobby Bar, ana bar, e, sahilde İskele Vira Bar. Dolayısıyla her yerde serinleyebileceğiniz alanlar var. Tabii ki çocuklarımızı da düşündük. Alkolsüz içecekleri temin edebilecekleri çok özel alanlarda onlar da serinlemek için istediklerini içebiliyorlar. Ha bu arada Starbucks'ta var. Otelin en önemli yerlerinden birisi Kids Club'tır. Çünkü çocuklarını aileler bıraktıkları zaman güvende kalmasını isterler. Aynı zamanda eğitimin arasına verdikleri tatilde de bir miktar eğitim almalarını isterler eğlenirken. İşte burada otelin en hassas olduğu konulardan birisidir. Çalışan bütün animatörler pedagojik eğitim almıştır. Ve Aquapark'taki güvenlik sistemi üst düzeydedir. Yani ailelerimiz çocuklarınızı rahatlıkla buraya getirip tatil yaptırabilirsiniz. İyi tatiller.
Evet efendim, şu anda otelimizin sağlık kanadındayız. Burada tam teşekküllü bir fitness salonu, masaj odaları on iki adet ve iki tanesi V I P salon. Onun haricinde ısıtmalı bir kapalı yüzme havuzumuz var. Yani içerisi müthiş rahatlayacağınız enfes bir yer. Buyurun gelin. Ha, bu arada masajlar kırk ayrı çeşit. Bütün gün boyunca otelin güzelliklerinden faydalandınız. Lezzetli yemekleri yediniz, havuza girdiniz, denize girdiniz, aktivitelere katıldınız. Biraz yoruldunuz tabii, akşam üzeri oldu. Odanıza gittiniz, duşunuzu aldınız, kıyafetlerinizi giydiniz, parfümlerinizi sıktınız. Akşam yemeği için hazırsınız ama önce gün nerede batıyor? Bu güzel doğanın manzarasına bakmak, görmek gerekmez mi? Hemen gün batımına doğru ilerlediniz. Size bir kadeh içki verdiler yemek öncesi. Hemen ondan biraz tattınız. Ah, çok güzel. Sonra günü batırdınız. Bu manzarayı her zaman göremezsiniz. Sonra da yemeğe geçtiniz. Afiyet olsun efendim. Şimdi tatildeki en hassas konuya geliyoruz. Yemek. Benim gibi damak tadına özen gösteren insanlar için gittiğiniz tatilde yemek eğer gerçekten başarısız olursa tatilin tadı kaçıyor. Onun için bu otel o konuda muazzam. Günde üç öğün yemek veren Pina Restoran var. Pina Restoran'da her türlü çeşit yemeği yiyebilir, karnınız doyabilir. Peki ara öğün yok mu? Tabii ki var. İskele havuzun başındaki o sinek barlarda, üç tane ayrı gözleme noktasında, pastanelerde.
Evet, alakart restoranlarımız da var tabii ki. Şu an bulunduğumuz restoran Türk mutfağına hizmet eden Mardin Restoran. Ama siz illa balık yemek istiyorum derseniz o zaman Vira restorana gidiyorsunuz. E iki gece geçtiniz, üçüncü gece başka bir restorana gitmek istiyorum. O zaman da İtalyan restorana gidebilirsiniz mesela Pulcinella. Yok hayır, ben uzak doğu mutfağını çok severim derseniz o zaman Sakura restorana gidiyorsunuz. Bunlar da yetmiyor. Gördüğünüz gibi dört oldu. Beş restoranımız var alakart olarak. O ne? Tepenyakiciler. Evet, siz onlardan biriyseniz o zaman sizi Şima restorana alıyoruz. Afiyet olsun efendim. Bodrum'da tatil yapıyorsanız mutlaka eğlenmeyi düşünüyorsunuzdur. İşte bunu otelimizde düşündü. Otelimizde var olan gece programlarının hepsinde yerli ve yabancı müthiş animatörler, müthiş dansçılar, müthiş müzisyenler var. Ve her gece yapılan gösterilerle çok eğleneceksiniz. La Blanche Island'ın en güzel, en farklı, en özel yerlerini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Şimdiden iyi tatiller.